Niğde Belediyespor'umuz Sarayönü Belediyespor karşılaşmasını kazandığı takdirde bu hafta şampiyonluğunu garanti altına alacak. Biz de teknik direktörümüz ve futbolcularımızla sezonu değerlendirdik.
Tüm hazırlıklarımızı e, Sarayönü deplasmanı üzerine e, Cuma gününden itibaren başladık, çalışıyoruz. Tabii ki burada kazanıp noktayı koymak istiyoruz. Ligin boyu da kısaldı. Bir an önce hem taraftarlarımızı hem kendimizi mutlu edecek sonuca ulaşmak için bütün çabamızla çalışıyoruz. Takımımız da, oyuncularımız da bu bilinçte şu anda. İnşallah hafta sonu e, ligi bitirecek sonucu al- almak hedefimiz, en büyük hedefimiz şu an o. Son dört hafta ama altı puanlık bir avantaj ve oynamayacağımız bir maç, hükmen kazanacağımız bir maçtan kaynaklı her alacağımız galibiyet direkt bizi şampiyon yapıyor. O bilinçteyiz. İşte Sarayönü'ne de biz o bilinçle gidiyoruz. E, muhtemelen taraftarlarımız da o bilinçle Sarayönü'ne gelecekler. O yüzden oraya gelen taraftarlarımızı mahcup etmeme adına inşallah bu hafta bütün gücümüzle oynayacağız e, lige nokta koymak için.
Yenersek inşallah yenme parası, paralısıyla çıkacağız zaten. Büyük ihtimalle şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. Tekrardan sezon başı küllerimizden doğduk. Seneye inşallah profesyonel bir takımı lige çıkarmayı düşünüyoruz. Sezon içinde de sezon sonunda da inşallah hak ettiğimiz yerlere geldiğimizi göstereceğiz. Herkes, yani bütün takımdaki arkadaşlarımız da bunun farkında. Kulüp başkanımıza, hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Çünkü yoğun bir çaba sarf ettiler. İlk maçtan bu maça kadar herkes e, işin, olayın farkındaydı. İnşallah da bu hafta maçımızı yenerek şehre o kupayı getirmeyi çok istiyoruz yani.
Yaklaşık sekiz aydır falan buradayız. Hani zorlu bir süreçten geçtik sezon başından itibaren. Çalışmalarımızı yoğun tempoda devam ettirdik. Herkes şampiyonluk istiyor. Biz de şampiyonluk istiyoruz tabii ki. Şampiyonluğu Niğde şehrine armağan etmek istiyoruz. İnşallah da bu hafta kazanıp son noktayı koyacağız.
Bu yıl güzel hedeflerle başladık. Umduğumuzdan daha iyi bir şekilde ilerledik ve bütün sezon emeği şu an bu haftada. Bu hafta güzel bir şekilde hazırlanmaya başladık. Ve umarım ki bütün sezonun emeğini bu hafta Sarayönü karşılaşmasında karşılığını alacağımıza inanıyorum. E, baktığınız zaman e, diğer rakiplerimize göre çok mütevazı bir kadromuz vardı. Genç bir kadromuz vardı. E, hedefimiz tabii ki şampiyonluk her takım gibi. Bunu diğer takımlardan e, daha iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. E, arkadaşlarım olsun, e, gerçekten çok mücadele verdik. Hocalarımız olsun. E, taraftarımız hep arkamızdaydı bütün sezon boyunca. Umarım ki bu hafta Sarayönü deplasmanında da e, diğer deplasmana nazaran daha büyük bir kalabalık gelir. Ve orada inşallah güzel bir sonuçta şampiyonluğu kutlarız.